Merhaba arkadaşlar. Şimdi V I X'te açtığımız pozisyonu göstermek için, e, geldim sizlere. Bakın şimdi on üç dolar karda. E, biz burada alım yapmıştık. Piyasanın artıya doğru gideceğini, e, fiyatlamıştık. Şu anda V I X endeksi kaçtaymış? yirmi altı civarlarında arkadaşlar. Yani biz yirmi yedi yetmiş üçten yapmıştık. E, şimdi o pozisyonlarda, e, biz artış olursa daha da pozisyonlarımızı güçlendirmek için bir teminatlandırma gerçekleştik. E, gördüğünüz gibi bu da bizim portföyümüzü, e, normalinden daha yüksek seviyelere, e, çıkarmış bulunuyor şu anda. E, burada kendiniz piyasa dalgalarından koruyabilirsiniz. Bu bir de kaldıraçsız olan bir işlem, e, arkadaşlar. E, kaldıraç olmadığı için mesela V I X şu anda zaten kaçta? yirmi altıda. Bu yirmi dörtlere yirmi üçlere gelirse bu, e, çok daha yüksek bir derecede, e, avantaj sağlayacak ama daha da aşağılara doğru giderse, e, oradan bahsettiğim gibi gene parça parça, e, alış açabilir veya bekleyebilirsiniz sadece. E, bunun tam tersini de yapabilirsiniz. Bunun tam tersinde de V I X artık burada gelmiş on sekizlere falan, öyle diyeyim sizlere. on sekizlere geldiyse yine bir kaldıraç açarsınız. Piyasa düşerken, e, size o teminat olur. E, kendi pozisyonlarınız eksiye gitse bile burada belirttiğiniz işlemlerde, e, gerekli olan, e, karı sağlamış olursunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bunu göstermek